Misafirimiz var mı? Evet, kıymetli misafirler, sevgili çalışma arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. E, dünkü e, oturumumuz devam ediyor. E, evet, dün gündemimizde e, gündem dışı maddemiz vardı. Onların e, görüşülmesini bugün yapacağız. Tabii gündemimizi önce yoklamayla başlıyoruz. E, arkadaşımız yoklamayı yapalım. Buyurun.
Fuat Koçal, Adem Çolakoğlu burada.
Burada.
Ahmet Gürkan, Avni Birinci, Aydın Çalış, Enver İskenderoğlu, Erol Bahadır, Gökhan Turutoğlu, Havva Kahveci, Metin Ali Karadeniz, Miraç Sağlam, Nur Zaman, Oğuzhan Haliloğlu, Orhan Birinci, Şenol Bülbül,
İzinli.
Yusuf Sağlam.
Evet arkadaşlar, e, bir arkadaşımız izinli, izin dilekçesini okumamız gerekiyor.
Vakfıkebir Belediye Başkanlığı Meclis Başkanlığı'na Belediye Meclisi'nin sıfır üç sıfır beş iki bin yirmi dört tarihli toplantısına katılamayacağım. İzinli sayılmamı bilgilerinize arz ederim. Şenol Bülbül, Meclis Üyesi.
Evet arkadaşlar, izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Evet, gündem dışı maddemiz var mı arkadaşlar?
Var var.
Evet.
Ücret tarifi.
Gündem dışı maddemizi okuyalım.
Tamam, al şunu.
Belediye Başkanlığı'na taş kırma ve konkasör şantiyesinde üretilen ekli malzeme listesinde yer alan fiyat tarifeleri piyasa fiyatları göz önüne alındığında güncelleme yapılması gereği hasıl olmuştur. Örneğin kum malzemesinin metreküp fiyatı piyasa fiyatı altı yüz elli T L. yedi yüz T L arasındayken belediyemiz satış fiyatının üç yüz yirmi T L olması piyasanın çok altında bir rakam olduğunu göstermektedir. Bu nedenle ekli listede belirtilen malzemelerin tarafımızdan teklif edilen en düşük birim fiyatlarının göz önünde bulundurularak belediye meclisine yeniden görüşülerek artırılması hususunda gereğini tensiplerinize arz ederim. Mustafa Kemal Bulut, Fen İşleri Müdürü. Onur Fuat Koçal, Belediye Başkanı.
Evet arkadaşlar, e, bu müzakereyi e, komisyona mı havale edelim yoksa oylayalım mı, ne düşünüyorsunuz?
Önce gündem dışını oylayalım.
Gündeme alınmasını.
Gündeme alınmaz, gündeme alınması yönünde.
Gündeme alınmasını oylayalım. Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Komisyona mı havale edelim?
Havale edelim. Komisyonda görüşülüp tekrar geri gelmesi veya burada da şey yapabiliriz.
Evet.
Normalde,
Komisyonda görüşülüp tekrar geri gelmesi taraftarıyız.
normalde komisyonda görüşülür başkanım.
Evet, normal prosedürü.
Yani şey de yapabiliriz. Yani burada neticede şey belli, fiyatlar belli. Şimdi e, havale etsek komisyona e, ondan sonra e, bir sonraki oturuma gelse bir ay geçer arkadaşlar aradan.
beş on, en geç on gün içinde
Yani bu Haziran'da gelir.
Haziran, Haziran'da gelir.
Dolayısıyla burada e, yani bunlar bizim şu andaki rakamlarımız çok e, gülünç rakamlar. Bunu hemen güncellememiz gerekiyor. Bence isterseniz bir beş dakika on dakika ara verelim.
Ee, bunu başkanım bir on dakika ara verip e, zaten komisyonun bir şeyi var.
Tamam.
E, gündemi var. Komisyon görüşsün o süre içerisinde. Gerekiyorsa bunun da kararı varsa kararını alması.
Tamam, o zaman kaç dakika? on beş dakika ara verelim arkadaşlar.
Bir on beş dakika ara verelim.
on beş dakika sonra e, tekrar e, buluşalım. Hem bunu oylayalım hem de e, diğer diğer konuları görüşelim, olur mu?
Diğer, diğer